Evet arkadaşlar, ben Yusuft Turhan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel şey yapacağız arkadaşlar. Oynayacağız. Arkadaşlar. Evet ama bu sefer hayatta kalma modunda oyun oynayacağız. Oyun oynayacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle giriyoruz. Evet arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyet Devleti'ne girdik. Evet, hayatta kalan modumuzun ismi Türkiye Cumhuriyet Devleti arkadaşlar. Galiba 19 Mayıs şey arkadaşlar, Cumhuriyet Devleti galiba. Bilmiyorum arkadaşlar. 29 Ekim 29 boşverin arkadaşlar. Arkadaşlar Cuma günü 23 Nisan. Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Şaka şaka, herkes biliyor arkadaşlar. Yani Cuma günü arkadaşlar 23 Nisan arkadaşlar. Cuma günü 2 gün kaldı. O yüzden 2 gün bizim ders yok. Canlı dersler ve erken kalkmayacağız arkadaşlar. Şimdi işte oyunumuz yükleniyor. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ne diyor? 376 mı ne tropik balık varmış. Evet arkadaşlar, şimdi yükleniyor. Burada yazıyor arkadaşlar. Tabi görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, şimdi işte oyunumuz yüklendi. Bakayım nerede doğduk. Tabii evimizin içinde. Nerede lan biz? Evet, şuradaydık ya. Arkadaşlar biz ölünce ne yapacağız? Nerede doğacağız? Vallahi köyde yaşıyoruz. Köyde kaç tane yatak var. Bundan fazla yok. Askaley, askaley. Askaley. Al şuradan bir tane toprak arkadaşım. Çık. İşte geldik. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Abacım. Ay bizim tarla yetişmiş. Oo maşallah, nazar değmez inşallah. Boş ver arkadaşlar. Şimdi Aç kapıyı gardiyan. Aç kapıyı gardiyan. Evet arkadaşlar. Bir parkur yapacağız. Bloklarımızdan ama. Neyse bloklarımızı koyalım ve uyuyalım arkadaşlar. Burası neydi? Burası bitkilerim. Bundan bir de çorba var. Koy. Askaley, askaley. Evet arkadaşlar şimdi çıkalım. Burası neresiydi? Burası da şeydi arkadaşlar. Askaley, askaley. Arkadaşlar aslında bunu bir yere koymayalım. Alalım şöyle herhangi bir eşya dolabımıza koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım, oldu. Şimdi uyuyalım. Evet arkadaşlar. İki horladım. Uyandık. Şimdi arkadaşlar. Ay, şuradan blok alalım. Blok. Blok. Taş alacağız arkadaşlar. Taştan yapacağız. Bunu biliyor musunuz? Evet arkadaşlar şimdi bunu aldık. Arkadaşlar parkur yapacağız. O yüzden şunu almalıyız. Şimdi şundan. Yes. Oh my god. Evet. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ben de arkadaşlar bakın burası çok güzel. Evet arkadaşlar. Askale, askale. Arkadaşlar çok şey parkur yapacağım. Arkadaşlar inanılmaz. Ha, olmaz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar şimdi kazmamızı alacağız. O taşları da dileyeceğiz arkadaşlar. Oraya düşen ölecek. Aslında bizim burada kimse yok da. Ben varım sadece. Pek kimse yok.
Çok güzeldi. Ana. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bağlayıp. Hadi. Şöyle bir başlık. Askale, askale. Bir yapamadık şunu. Askale. Askale bir yapamadık la. Hele şükür ya Rabbi şükür yapabildik la. Aferin lan bana. Yapabildim lan. Hem bir teşekkür. Yazıklar olsun be. Bana. Burada bir dakika ben yaşıyorum arkadaş. Kimse benim yaşamıyor. Vallahi bu kazmamız nereye gidebiliyorsa oraya gidebilir dedim. Daha da gidemiyor arkadaşlar. Bakın. Askılı. Şimdi askılıyla böyle yapalım. Yere düşen ölür oyunu. Aslında o miniciklerden ölmez de yani arkadaşlar. Şöyle yani. O da mahsur kalır desek daha iyi olur. Bura devam arkadaşlar. Şimdi Askılıyla devam ediyoruz. Askılay, askılay. Ben burada kaldım oğlum ya. Çık o zaman bana ne? Kendi kendime konuşuyorum arkadaşlar burada ya. Sıkıldım be. Askılay, askılay.
<gasps> Oraya düştü. Oraya düştü. Ne düşmüş lan? Düşmemiş okuyayım. Ne alıyoruz biz de? Ne alıyoruz lan biz? Bunlardan benim arkadaşlar sana alıyor. Ban vs ağlamak. Güldüm lan direkt. Ben vs ağlamak. Doğru. Evet arkadaşlar buradan geçene 10.000 TL. Vallahi 10.000 TL mi? Vallahi. Arkadaşlar kendi kendime konuşuyorum ya. Ya ben oraya düşersem? Orada bloklar var, onlardan çıkarım. 10.000 TL vs 3000 TL. Hadi lan daha, hadi lan oyunu zorlaştırıyoruz. Kardeşim bak burayı da kırıyoruz. Oyunu zorlaştırıyoruz vallahi. 15 vs. Hadi lan buradan gitme 10.000 TL milyar lira. Aslında da 200 bütün var kayboldu. Arkadaşlar şimdi şöyle kırınca tam oluyor arkadaşlar. Şöyle kırak şöyle. Ne yapak? Şimdi şöyle yapınca arkadaşlar buradan geçene 10.000 milyon TL lira vereceğim. Hadi bakalım aslanım buradan geçene 10.000 milyar TL. Hadi lan geçin. Yaptık. Hadi lan buradan geçene 10.000 milyar TL. Ya hak. Hoppa. Ana. Olmaz. Hadi lan. Son hakkım. İşte bu. Sen böyle yapacağım. Bakalım buradan kim geçecek. İnşallah. Ana. Hadi lan valla buradan ben çözmeye çalışacağım. Nasıl gideceğiz lan biz buradan?
Kaçma ama bir tane kullanırım. Hadi bak buradan geçeyim. Sonra videoyu kapatacağım. Kaç dakika olmuş? 13 dakika. Ay 12 dakika. Oğlum çok dakika olmuş la. Lan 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 kısa düştüm. Arkadaşlar lütfen ya. Çıkamıyorum şuradan ya. Arkadaşlar buradan çıkana kadar, buradan ne zaman çıkarım videoyu o zaman bitireceğim. <gasps> Buradan oraya geçemezsem video vallahi yarım saat bile olsa kalacak arkadaşlar. Yani yarım saat bile olsa diyorum. Yarım saat bile olsa video devam edecek. Çünkü ben hala çıkamadım. Hadi bakalım bismillah dedik. Dedik. İşte bu. Evet adamım. İşte bu. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunun gibi çanın işaretine tıklayın arkadaşlar. Abone olun ve bunun gibi çan işaretine tıklayın arkadaşlar. Aha yumurta buldum. Bunu evimizde kıralım arkadaşlar. Belki tavuk çıkar, bir tavuk arkadaşımız olur. Evet arkadaşlar, bunu kırıp videoyu bitireceğim. İnşallah tavuk çıkar. Dırırırı. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.